Şimdi 22 Temmuz'da AKP'ye bunu söyleyeceğiz. Hadi oradan diyeceğiz. Hadi oradan. Hadi oradan. İnanan bir insan bir delikten bir defa geçer, iki defa geçmez. İki defa aldanmaz. Geçen sefer aldandık, şimdi dizimizi dövüyoruz. Allah muhafaza buyursun, bir daha aldanacak olursak gelecek sefer dövecek diz de bulamayız, haberiniz olsun. Dövecek diziniz de kalmaz. Bunlara aldanamazsın. Şu dış politika faciasına bakın. Ben bunlara çoluk çocuk demiyor muyum? Dünyanın neresinde bir insan işe başlarken, orada Kıbrıs'ta her şey yolunda, daha işe başlarken çözümsüzlük çözüm değildir diye ortaya çıkıyor. Aman ya Rabbim, aman ya Rabbim, şuna bak ya. Kendisi kurcalıyor. E bunu duyan Yunan ne diyor? Öyleyse ver adayı bana diyor. Bir de bakıyorsun tıpış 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 ada gidiyor. Neymiş bu? Avrupa Birliği'ne girecekmiş. Avrupa Birliği dediğin ne senin be? Ne aile kalmış, ne çocuk kalmış, uyuşturucu, içki, her türlü felaket, çökmüş, çürümüş. Sen hangi inancın evladısın? Hangi tarihin çocuğusun? Neyi bırakıp nereye gidiyorsun? Deli misin be, deli misin? Adam 20. Haçlı Seferi'ni ilan etmiş. Senin haritanı değiştireceğim. Seni parçalayacağım. Büyük İsrail'i kuracağım. Dünya hakimiyetini tesis edeceğim deyip duruyor. Hala bunlar benim müttefikim, bunlar benim stratejik ortağım diyerek adam aldatmaya çalışıyorsun. Deli misin sen be? Deli misin? Onlara işbirlikçilik yapıyorsun. İşbirlik yapmanın kimseler bizi yok etmek istiyor. Nasıl geldin milletten oy istiyorsun? Bana oy ver, seni öldüreyim. Tabancanı ver, seni öldüreceğim diyor. AKP'nin oy istemesi buna benzer.
İşte 11 yılda milli görüşü de yaşadık. Bu taklitçilerin hepsinde yaşadık. AKP'nin de ne olduğunu gördük. Böylece şimdi 41 gün gece gündüz çalışacağız. Bütün tarihimiz boyunca olduğu gibi ne zaman bu felaketlere düştüysek, milli görüşe sarılıp kurtulduysak, bugün de Milli Görüş Harekatı'nı başlatmak suretiyle hep beraber Milli Görüş'e sarılacağız ve yeniden vatanımızı kurtaracağız.